Merhaba arkadaşlar, Bam Bam Gündem'in yeni videosuna hoş geldiniz. Amerikan borsaları konuşmaya, gündemi değerlendirmeye devam ediyoruz. Abone değilseniz aboneliğinizi alırım. Bir de beğen tuşuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi e, ilk olarak Amerika'da devletin şeyini, kontağını kapattılar, gittiler arkadaşlar. Şu an devlet kapandı. Oturacak işte cumhuriyetçilerle demokratlar tartışacaklar, anlaşacaklar. Sonra devlet kaldığı yerden devam edecek. Bu sefer pek sallamadı e, borsa ama tabii bu iş uzarsa sıkıntı yaratmaya başlar borsa açısından. Önemli değil, biz hedging pozisyonlarımızı açtık, bekliyoruz. Öyle bir beklenmedik bir durum gerçekleşirse, düşüş gerçekleşirse hedging pozisyonumuz var. Şimdi buradan e, birkaç tane habere geçmek istiyorum arkadaşlar. Hem haber e, söyleyeceğim hem de bazı yatırım stratejileriyle ilgili bildiğim birkaç şeyi sizlerle paylaşacağım. Şimdi A S M L bin doları geçti arkadaşlar. A S M L geçen haftaki gündem videosunda söylemiştim, bin dolara doğru gidiyor diye. Şu an bin doları geçti ve eğer geçmişte fiyatlandığı gibi fiyatlanırsa yolculuk bin üç yüz dolar arkadaşlar. Ha, buradan alınır mı alınmaz mı? Bakın ben bunu bilmem. Ben şunu biliyorum. Ben kendi bir stratejim var benim. Ben her ay yaptığım alımları paylaşıyorum YouTube katılda. Kendi stratejim nedir arkadaşlar? Bir adil değerine bakıyorum o şirketin. Ondan sonra beklentilerine bakıyorum. Fiyat beklentisi değil ha bu arada. Analistlerin fiyat beklentisi bir kere bile baktığımı hatırlamam. Ama bazı oturmuş şirketlerde büyüme beklentilerini iyi veriyorlar. Ciro artışı beklentisi tarzı. Neden? Onu da zaten şirketin vermiş olduğu guidance'dan yola çıkarak hesaplıyor. O yüzden arkadaşlar büyüme beklentisine bakıyorum. Trendlere bakıyorum. Kendi e, tecrübelerimle değerlendirip bir alım kararı veriyorum ve alım öyle bir kere yapıp bırakmıyorum arkadaşlar. Ben aylarca topluyorum bir belirlediğim hisseyi. E böyle olunca da ne oluyor mesela? Hisse e, bu belli başlı kriterleri sağlıyorsa benim için her ay gidiyorum alımımı yapıyorum. Şimdi sen böyle her ay aldıkça aldıkça orada bir pozisyon oluşuyor. Sonra yüzde otuz, yüzde kırkı karı koyduğu zaman affedersiniz öküz gibi kazanç sağlamış oluyorsun o şirketten. Şimdi A S M L son bir ayda yüzde otuzu koydu arkadaşlar. E, gayet güzel. Şimdi bu, bu benim stratejim. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Sizin stratejiniz farklı olabilir. Tamam. Sen mesela aylarca toplamak istemezsin. Hemen aksiyon istersin. Abi ben bir ayda koydum parayı hemen e, artsın istiyorum dersin. O senin kendi stratejin. O yüzden arkadaşlar kendinizi iyi tanıyın. Bakın borsadaki en büyük düşmanınız sizin psikolojinizdir. Tamam mı? Bununla ilgili yani yapılan araştırmalar var. İnsanlar buraya para verip fonlayıp bilimsel araştırmalar yaptırtıyorlar. İşte davranışsal finans, davranışsal yatırım diye. E, bu tarz böyle bir sürü e, yapılmış çalışma var, psikolojik çalışmalar. Dediğim gibi kendinizi iyi tanımanız lazım. Bizim insanlarda genelde e, Türk milletinde şöyle bir şey var.
Hiç kimsenin bulmadığı şirketi bulayım, kimsenin işte küçük şirket bulayım diye. Bu arada hiçbir problemim yok benim küçük şirket yatırımlarıyla. Sonuçta mesela Microsoft dayanmış dört trilyon dolara, değil mi? Buradan ona mı katlayacak yani? kırk trilyon dolar piyasa değerine ulaşacak demek imkansız neredeyse. Ama şeyde küçük şirketlerde böyle ona katlama gibi şeyler olabiliyor arkadaşlar. Ama hani hep söylüyorum ya, önce bir portföydür yani, bu bütün olay portföy inşasından geçer. Ben hep zaten bunu anlatıyorum size aylardır, yıllardır. Kendi portföyüm de öyle benim, ay düzenli olarak alımlarla inşa edilen bir portföydür. Önce abi şöyle bir temel bir taş belirlersin kendine. Bu belki endeksin kendisi olabilir. Belki güçlü, büyük şirketler olabilir. Ya da bir güzel bir büyüme E T F'i belirlersin. O senin portföyünün ana taşı olur. Onun etrafına çıkarsın diğer şeyler, işte ne derler, sütunları, katları. Önce temelini sağlam atarsın. Sonra diğerlerini koyarsın. Hiçbir problem yok bunun ama bizde işte o temeli sağlam atmadan hemen kaçak kat çıkmaya çalışıyorlar. İşte ona katlayacak, yirmiye katlayacak, alayım bir ayda yüzde yirmi getirsin falan filan diye. O tarz şirketlerin peşinde koşuyorlar arkadaşlar. Bakın, bunu örneği daha önceden de verdim, yine vereyim. Bu tarz böyle ufak şirketlerde bunlarda çok fazla agresif hareketler olabiliyor. Mesela şirket diyelim şu an on dolar. Abi bir senede yüzde yüz yaptı, yirmi dolar oldu. Mutlusun değil mi? Senden kralı yok. Bir sonraki sene yüzde elli düşerse bu şirket yirmi dolardan yüzde elli düştüğünde tekrar iner on dolara başladığın yere dönmüş olursun. O yüzden böyle uçacak, kaçacak, böyle zigzaklar çizecek şirketler yerine arkadaşlar her sene kazandıran ama az kazandıran şirketler benim için daha iyi. Bu benim kendi yatırım stratejim. Senin yatırım stratejin dediğim gibi onu sen belirleyeceksin. Şimdi şunu da söyleyeyim. Ee, bir düzeltme gelirse bu tarz böyle şey ya da şirketlere yatırım yapan kişiler, e, ne derler, volatilitesi, oynaklığı yüksek şirketlere bir düzeltme geldiğinde arkadaşlar kendinize şu soruyu sorun. Paranız Microsoft'ta mı daha güvende yoksa bu tarz şirketlerde mi daha güvende? Endeksin yüzde on beş, yüzde yirmi düzelttiği ortamda sizin bu yatırım yaptığınız cirosu bile olmayan ya da işte abi üç sene sonra kaçacak veri merkezi inşa ediyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor bilmem ne dediğiniz küçük şirketleri endeksin yüzde on beş, yüzde yirmi düzeltme yaptığı ortamda darmaduman eder geçerler arkadaşlar. Ondan sonra ağlamayın, tamam mı? Yani bu riski bilerek yatırım yapın o şirketlere. Dediğim gibi tamamen sizin kendi yatırım anlayışınızla alakalı bir şey bu. Ben mesela görüyorum böyle paylaşım yapanlar oluyor. Adam açık açık söylüyor, diyor ki ben diyor yüksek risk almak istiyorum yatırımımda diyor. Yüksek kazanç sağlamak için. Ve bir hisse yüzde on, yüzde on beş düştüğünde de diyor ben buna razıyım diyor. Bu benim yatırım stratejim diyor.
Tamam, herkes o hocam arkası mükemmelsin. Sonra bir hissesi yüzde on, yüzde on beş düştüğünde bir günde gidip sizin o kişiye küfretme hakkınız yok. Dediğim gibi herkesin yatırımı kendine arkadaşlar. O yüzden kendinizi iyi tanıyın, psikolojinizi iyi belirleyin. Benim e, yatırım stratejim bu şekilde çalışmakta. Sen dediğim gibi aylarca toplamak e, istemeyebilirsin. Aylarca ne topladım ben? E, Google topladım mesela. Google bağırıyordu. Ya bağırıyordu, beni al beni al diye bağırıyordu. Defalarca da paylaştım. Aylarca topladım. yüzde kırk karda oturuyorum şu anda mis gibi. Ondan sonra A M D'yi bir ara o kadar fazla alıyordum ki bu, bu senenin başlarında her hafta neredeyse A M D alıyordum ben. İşte yüz on dolar falan ortalamam var. Şimdi A M D oldu yüz altmış dolar arkadaşlar. Orada da yine yüzde kırk karda oturuyorum. Ee, A S M L'yi zaten söyledim. Şu an başka bir bağıran şirket daha söyleyeyim size. O da Amazon arkadaşlar. Amazon şirketi. Amazon en son <clears throat> kendi markasını çıkarmaya karar verdi. Gıda ürünlerinde. Burada kimi kopyalıyor? Costco'yu kopyalıyor. Costco'nun kendi markası vardır. Ee, Kirkland isminde. Bu aslında Türkiye'den de çok tanıdığımız bir iş modeli bu. Böyle büyük e, zincir marketler böyle kendi ürünlerini çıkarttırırlar ya. Amazon da bu işe girdi arkadaşlar. Bir de bir iki hafta önce de şeye girmişti. Bu ne derler? Taze gıda e, segmentine de girmişti. Amazon her koldan saldırmaya devam ediyor. İşini büyütmeye devam ediyor. Şu an bağıran şirketlerden birisi de o arkadaşlar. Birkaç tane A M D'den e, haber geldi. A M D ile I B M işbirliği anlaşmasına gitti. M I üç yüz X e, kartları için, M I üç yüz X çipleri için arkadaşlar. Bunlar e, Generative A I dediğimiz, işte bu bildiğimiz e, klasik üretken A I anlamında. E, işte ChatGPT olsun, Google Gemini olsun falan filan, bunların hepsi e, şey diyebiliriz, e, Generative A I kategorisinde diyebiliriz. M I üç yüz X çipleri bu Generative A I alanında. Ve arkadaşlar bu çip iki bin yirmi üç model bir çip. Şimdi A M D'nin yol haritasına baktığımızda M I üç yüz elliler geliyor bu sene, geldi ya daha doğrusu şu an teslimatlar devam ediyor. Seneye de M I dört yüzler gelecek. Bu zaten benim yatırım tezim A M D'ye bu iki çip içinde. Bunlar inference, çıkarım çipleri. Yani sen yapay zeka modelini bir kere belki eğitiyorsun ama defalarca kez onu çıkarım için kullanıyorsun. Nedir çıkarım? Yazıyorsun ChatGPT'ye, kardeşim bana şunu şunu ver, sana bir sonuç veriyor. İşte o çıkarım oluyor arkadaşlar. Çıkarım kartlarının RAM'i daha yüksek oluyor. Memorisi daha işte fazla oluyor. Ee, paralel processing, birden fazla şey işleme e, kapasitesi daha güçlü oluyor falan filan. A M D'nin dediğim gibi benim yatırım tezim e, şey tarafında, çıkarım tarafında, ama bu I B M'le yaptıkları işbirliği e, daha çok training alanında. Ya, tabii o training kartı da çıkarım yapabiliyor. Ondan yana bir sıkıntı yok ama çıkarım için özel olarak geliştirilmemiş. Onu söylemek istiyorum. Bir taraftan Intel A M D'ye kanca takmaya çalışıyor. Gel kardeşim senin çiplerini biz üretelim diye. Intel'i maşallah devletin şeyini de verdiler arkasına, gazını. Her koldan saldırıyor şu anda. Önce Nvidia ile işbirliğine gitti. Onun şimdi A M D'yi e, şey yapmaya çalışıyor. Yani umuyorum ki A M D burada kendisi için faydalı olacak bir e, işbirliğine gider devletin zorlamasından ziyade, ama bilmiyorum, bu şey biraz dediğim gibi daha önceden de söylemiştim, beni rahatsız eden bir konu. Şimdi arkadaşlar bir tane şirket var benim de portföyümde bulunan Meli isminde, Mercado Libre, Manisa, Edirne, Lüleburgaz, İstanbul. Bu şirket son iki günde yüzde ona yakın düştü. Şöyle bir haberlere baktığımda, yani bir gelişme mi oldu diye baktığımda da böyle elle tutulur net bir şey de göremedim açıkçası. Belli başlı şeyler var. Onları paylaşayım sizinle. Kendi dediğim gibi ama araştırmanızı yapın arkadaşlar. Günün sonunda para sizin paranız. Benim kendi yatırım stratejime göre gayet e, ideal şu anda. Şimdi e, neden düştü bu kadar hızlı bir şekilde? Belli başlı haberler buldum ben ama pek de ikna olmadım açıkçası. Sizinle paylaşayım. Birincisi politik sebeplerden dolayı. Şimdi Mercado Libre e, Arjantinli bir şirket fakat merkezi Uruguay'da. E, ama orijinalinde Arjantinli bir şirket ve Güney Amerika'da çok e, ne derler e, büyüyen, hızlı büyüyen, agresif bir şirket arkadaşlar. E, kendileri aslında Güney Amerika'nın Amazon'u gibi diyebiliriz. Tam da diyemeyiz de yani internetten satış da var, bir online market işi var. Bir de fintech işi var arkadaşlar. Finans teknolojileri, yani işte SoFi gibi olsun, ne bileyim o tarz işte e, ödeme araçları olsun falan filan diye, yani böyle artık bir sürü alıştığımız kredi verme olsun mesela, e, borç para verme olsun gibi. Şimdi oradaki onun kredi segmentinde, borç segmentinde birazcık endişeler var. Onun da şeyi şu arkadaşlar. Şimdi Güney Amerika'da bunlar çok agresif şekilde büyüyorlar ve büyürken de çok fazla böyle ne derler maddi durumu iyi olmayan insanlar da kullanmaya başlıyor platformunu. Kullandığı zaman mesela gidiyor borç para alıyor Meli'den. Borcu işte ne bileyim bir şey faturasını ödüyor mesela. Bir sonraki ay faiziyle ödeyecek o borcu. Şimdi burada Meli'nin bu tarz böyle ne derler e, borcunu ödeyemeyecek kategorisine soktuğu e, hesap sayısında çok büyük bir artış oldu geçen sene. yüzde elli civarında arttı bu. Şimdi bu arttığında ne oluyor? Meli arkadaşlar e, belli miktarda parayı rezerve ayırıyor. Olur da bu kişiler borçlarını ödeyemezse oradan kapatacak. Şimdi bu rezerve ayırdığı zaman bu parayı ne oluyor? Karı düşüyor. Bilançosunda kar kısmı e, azalıyor. Bu da bir nevi ne yaratıyor? İşte bunlar hep işte muhasebe şeyleri, tamam mı? Aa, işte Meli'nin karlılığı düştü şeyi, endişesi oluşturuyor. Şimdi baktığımızda e, birinci şey bu. E, ne derler? Çok fazla rezerve para ayırıyor. İyi de bu bilinen bir şey zaten. Bu yani son iki günde ortaya çıkan bir şey değil ki. E, bu zaten bilançolar geldikçe o şeyin arttığı görülüyordu ve Meli'nin rezerve para ayırdığı ortadaydı. Şimdi mi satış kararı <laughs> verildi? Yani enteresan. E, diğer bir iş şey de arkadaşlar. E, şimdi bu dediğim gibi böyle şüpheli hesap demez de yani maddi durumu iyi olmayan hesaplardan Meli birazcık daha böyle maddi durumu iyi olan müşterileri çekmek istiyor ki onlara bir borç para verdiğinde O borcu geri alma ihtimali daha yüksek olsun. E şimdi sen borcunu ödeme ihtimali daha düşük olan bir kişiye borç para verdiğinde neyle veriyorsun bunu? Tabii ki de daha yüksek faizle veriyorsun değil mi? Daha yüksek faiz oranı ile veriyorsun. Çünkü o adam gidip bankadan alamıyor mesela. Sen diyorsun kardeşim ben sana veriyorum. Ben bu riski alıyorum kendim. Belki borcunu geri ödeyemeyeceksin. Ama mesela atıyorum işte faiz öbür tarafta yüzde onsa ben de mesela yüzde on iki, yüzde on üç diyor. Adam zaten bankadan alamıyor mesela, doğal olarak Meli'ye geliyor. Şimdi Meli de bu taraftan ziyade daha böyle maddi durumu iyi olan müşterilere doğru bir odaklanmaya doğru e, gidiyor. E tabi öyle olunca da ne olacak? Yüksek orandan faizden veremeyeceksin. Şeyin düşmüş olacak. Ne derler? Marjların azalmış olacak. Böyle bir endişe olduğu yönünde şey geldi. Yani bilemedim. Bu da pek ikna etmedi beni açıkçası. Diğer bir bulduğum haberde bu Güney Amerika'da rekabetin çok yüksek olmasından dolayı diye. Ama onu da yeni mi fark ettiniz <laughs> yani? Orada zaten Çin şirketleri var. İşte ş-, neydi la? Shein var, Temu var falan filan. Oralarda kapışıyorlar. Meli de orada rakip. Amazon'un kendisi de var Güney Amerika'da. Yani sanki birazcık kar alma şeyi de hareketi de olabilir. Bu ne derler? Son bir yılın en yüksek seviyesine ulaşmıştı Meli. Kar alımı da yani iki günde yüzde onluk kar da alınması da biraz tuhaf. Yani böyle bir sanki birbirini tetikleyen domino taşı gibi bir şey var gibi, satış var gibi geldi bana. Onun haricinde arkadaşlar Meli'den de bahsettikten sonra Reddit dün yüzde on civarında bir düşüş yaşadı. Reddit şirketi aynı zamanda bir sosyal medya platformu da. Düşüşün sebebi bu arada çok ilginç arkadaşlar. Bakın bu yapay zeka olayında daha neler neler göreceğiz. Bir tane şirket var. Bu şirket yapay zeka bu chatbotlarına, işte ChatGPT olsun, Gemini olsun, Grok olsun, bunlara bir sürü böyle sorular soruyor ve bu soruların sonucunda ve şimdi bu şey chatbotlar size bir kaynaktan alıp bilgiyi veriyor ya. Oraya baktığımızda Reddit'in kullanım oranının yüzde onlardan yüzde ikiye düştüğünü görüyoruz. yüzde iki mi yüzde dört müydü neydi net hatırlamıyorum şu an. E, düştüğünü raporladı. Şimdi böyle olunca ne oluyor? Şimdi Reddit e, kendi platformu içerisindeki veriler, yapay zeka modelleri kullanacaksa bunlar, onları kaynak gösterecekse doğal olarak onlardan bir ödeme alıyor. <laughs> Yani ulan oraya entry'yi yazan benim, girdiği yazan benim, parayı götüren Reddit. Şimdi öyle bir düşüş olduğu görülünce de işte ChatGPT'nin son zamanlarda verdiği cevaplarda Reddit kullanımı düşmüş. Böyle olunca da Reddit şirketini yüzde on kadar düşürdüler. Valla fırsat mı açıkçası bilmiyorum ya. Bu iş yani yapay zekanın bu chatbot şeyleri, daha yolun çok başındayız. Daha neler neler göreceğiz. Hani değerlendirmek isteyen olursa diye bahsediyorum ben. Ben kendim almadım, onu söyleyeyim. Uçtu gitti zaten Reddit şirketi. Yani Dediğim gibi araştırmanız size kalmış arkadaşlar. Ben, ben fırsat olarak düşünüyorsanız onu söyleyeyim. Yine böyle çok ufak da bir şey, elektrikli araçlarla ilgili. Ford'un C E O'su dedi ki kimsenin dedi yetmiş beş bin dolar verip dedi elektrikli araç almaya niyeti yok dedi. Tabii oğlum, yetmiş beş bin dolar ne lan? Manyak mısın? Türkiye mi orası millet yetmiş beş bin dolar versin arabaya, değil mi? E, o da yani elektrikli araçların e, şunu söyleyeyim, elektrikli araç lüks elektrikli araç segmentinde mesela bazı şirketler faaliyet gösteriyor. Lucid mesela bunlardan birisi. Ford'un C E O'su diyor ki kardeşim bizim görüyoruz ki oraya pek bir talep yok diyor. Müşteriler ilgilenmiyor o alanla diyor. Eğer elektrikli araç şirketlerine yatırım düşünüyorsanız bunu da göz önünde bulundurabilirsiniz. Artık insanlar arkadaşlar daha ucuza gitmek istiyor. Bütün dünyanın genelinde böyle bir şey söz konusu gibi. Eğer ki o hani toplumda böyle bir lüks şeyi yoksa diyeyim, algısına merak yoksa diyelim ve bu gündem videosunda burada tamamlayalım arkadaşlar. Abone değilseniz abone olun. Bakın çok güzel iki tane video gelecek. Birincisi bir model portföy yaptım. Nasdaq'ı darma duman etti geçti. Onun videosunu yayınlayacağım. İkinci videoda S C Y D E T F ile ilgili. Ona da bir tane dişli bir rakip e, bulduk. Onunla karşılaştırmasını yapacağım arkadaşlar. Takipte kalın. Yatırım yapın. Kendinize iyi bakın. Bir like'ınızı, beğeninizi alırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.